Böyle
Bine vasiyem aman aman, bine vasiyem. Leyli'nindir Mecnun, Şirin'in Ferhad aman aman, Şirin'in Ferhad. Leyli'nindir Mecnun, Şirin'in Ferhad aman aman, Şirin'in Ferhad. Ben de Şeyh Nigar'ın mübtelasiyem aman aman, mübtelasiyem. Ben de Şeyh Nigar'ın mübtelasiyem aman aman, mübtelasiyem. Neylerem dünyayı, neylerem malı aman aman, neylerem malı. Neylerem dünyayı, neylerem malı aman aman, neylerem malı. Neyleyem keşmiri, neyleyem şalı aman aman, neyleyem şalı. Neyleyem keşmiri, neyleyem şalı aman aman, neyleyem şalı.
Allah razı olsun. Nefesine sağlık. Fettah Güler kardeşim. Seni yetiştiren İmam Hatip Lisesi'ne, müdürüne, öğretmene teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Değerli müftüm, e, nesil burada, gençler burada. Sayın Cumhurbaşkanımızın güzel bir muştusu var. Güzel bir sözü var. Dindar nesil yetiştirmek gerek diyor. Biz dindar nesil derken neyi anlamalıyız?
şimdi e, dindarlığın e, iyi bir tarifini yapmak lazım önce.
Önce bir, evet, dindarlık nedir? Ne anlamalıyız dindarlıktan?
E, evet. Dindarlık bir, Yaradan'a saygılı olmaktır. En başta bu. Yaradan Yüce Allah, Yüce Allah'a karşı saygıda kusur etmemektir. Yani Rabbimizin emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçmak. Birinci ayağı bu. İki, yaratıklara karşı merhametli olmaktır, şefkatli olmaktır.
Değil mi? Her kapıyı sevgi açıyor.
Evet. Yani hem dindar olacaksınız ama merhametiniz olmayacak.
Olmaz.
Dindar, dindar bir gencim diyeceksiniz, şefkatiniz olmayacak. Bu olmaz.
Olmaz.
Allah'a, Yaradan'a saygılı, yarattıklarına da şefkatli ve merhametli olmak. Bu dindarlıktır. Birincisi bu söyleyeceğim. Dindarlığın içerisinde ötelemek yoktur. İtelemek yoktur. Kucaklamak vardır.
Değil mi?
Dindarlık bunu gerektirir.
Mevlana atmosferinin gereği bu olmalı.
Tabii, tabii. Yani müminler ancak kardeştir. Kim olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi renkten olursa olsun ve hangi makamda, mevkide bulunursa bulunsun, statüsü ne olursa olsun, kardeş gözüyle bakabilmek. Bu dindarlığın gerekidir, gereğidir. Dindarlık deyince yine gurur ve kibirden uzak yaşamak akla gelmeli. Yani dindar bir kişi eğer gururla, kibirle dolaşıyorsa o şeytanın işidir.
Değil mi?
E, gurur, kibir şeytandan gelir. Hadiseyi biliyorsunuz, Kur'an anlatır Rabbimiz bunu.
Evet, evet. Hazreti Adem'in de kovulması sebep olan olay.
Evet. E, dindar bir insan mütevazidir. Alçak gönüllüdür. Dindarlığın bir başka yönü, kindar değildir. Yani
Adam çokça namaz kılıyor. Çok abid, gündüzleri zahit. Buna dindar diyoruz toplumda. Sayın Müftüm.
şimdi e, tabii e, bu e, telefonum geldi, kusura bakmayın, biraz meşgul etti beni.
Estağfurullah.
E, dindarlığın içerisinde kindarlık olmamalı dedim. Yani dindarım diyen bir kişinin, bir gencin kalbinde hiçbir kimseye karşı kin ve nefret olmamalı. Olacaksa şayet Allah için olmalı. Yani dindarlık şunu gerektiriyor. Seveceğimizi Allah için sevmeliyiz, sevdiğimizi. Birine buğz edeceksek, darılacaksak, kızacaksak yine Allah için olmalı.
Allah için nefret edeceksek Allah için değil mi?
Evet, nefsimiz için değil, egoyu tatmin için değil.
Değil mi? Nefsimiz için değil.
Ee, dolayısıyla dindar bir kişi düşmanlık peşinde koşmaz. O düşmanlıkları, kin ve nefreti ortadan kaldırmak, yok etmek için uğraşır. Ee, esasında bizim Anadolu topraklarında bu güzelliği görüyoruz. Az önce Mevlana'mızdan bahsettiniz. Mevlana'mız öyle. Gel diyor. Gel, gel, gel. Kim olursan ol. Git demiyor.
Değil mi?
Ötelemiyor.
Önce gelsin bir sevgiyi, merhameti, aşkı bir görsün.
Öğrensin tabii.
Öğrensin.
Yani git demesi yok. Gel. Çok içten söylemiş. Çok candan çağırmış ki hala geliyorlar.
Bin yıldır, sekiz yüz yıldır hala geliyorlar.
Hala geliyorlar. Ee, efendim Yunus'a bakın. Yunus Emre'mize. Aynı. Ee, gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim.
Sevilen dünya kimse kalmaz.
Dünya kimseye kalmaz diyor.
Değil mi? İlim ilmin bilmektir. İlim kendin bilmektir asıl.
Evet, sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diyor.
Bilmezse tabii.
Ee, yani bir e, dindarlığı tarif ederken hemen aklıma geliveren hususlar bunlar. Ayrıca e, dindar bir kişi, dindar bir genç e, ibadetlerini yerine getiren gençtir. Yani ibadet etmeden, Yaradan'la irtibat kurmadan, ona e, kulluk görevini ifa etmeden dindarlık olmaz.
Ne sadece ibadetle bu dediğiniz merhamet, sevgi, nezaket, kibarlık olmadan olmuyor. Ne de sadece sevgi odaklı olup da ibadetsiz de olmuyor dindarlık, değil mi?
Aynen, aynen.
İkisinin bir olacak. Hani namaz sizi kötülükten, fuhşiyattan, her türlü kötülükten alıkoyar, güzelliği ortaya çıkarır anlamı çıkıyor.
Eyvallah.
Bu işte dindarlık profili oluyor değil mi?
Bir de ilave e, edeceğim. E, imanın, ibadetlerin hemen önünde, e, akabinde, yani iman artı ibadet eşittir diyeceğim, ahlak.
Değil mi?
Orada ahlak çıkıyor ortaya.
Esasında bütün ibadetlerin, hatta bütün dinlerin temelinde ahlak vardır. Güzel ahlak vardır.
Kısaca saymış olduğum bu güzel meziyetler, sevgi, merhamet, ünsiyet, bunlar hepsini eşittir. Ahlak da diyebiliriz sanırım bunlar.
Elbette güzel ahlak, çünkü e, Rabbimiz Allah Kur'an'da ve inneke le ala hulukin azim. Habibim sen şüphesiz ki yüce bir ahlaka sahipsin. Yüce bir ahlak üzeresin diyerek sevgili Peygamberimizin ahlakına vurgu yapıyor.
Değil mi?
İkincisi, Peygamberimizi dinleyelim. Ben ancak güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Burada ahlakın gerçekten dindarlıkla çok yakın bir ilgisi, bağı var. Dindar eşittir güzel ahlak sahibi diyebiliriz. Ee, bizi biz yapan değerlerimizden biri, e, bir zattan bahsedeceğim. Nurettin Topçu.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ne güzel insandı.
Diyor ki, ahlak bir milletin ruhudur. Eğer ahlak ölürse diyor, millet ölür.
Değil mi?
Ruh çıkınca
O millet ruh çıkınca ceset kalıyor ortada. Değil mi?
milleti ayakta tutan ahlaktır.
Ahlaktır.
Güzel ahlaktır. Ticaret ahlakı, komşuluk ahlakı, güncelleyeyim, trafik ahlakı,
Değil mi?
öğrenci ahlakı. Her alanda anne babanın ailede aile ahlakı, yani anne baba ilişkileri, anne baba çocuk ilişkileri bir ahlaki bir temel üzerine oturması lazım. Mesela bazı e, babalardan duyuyorum. Biz e, baba oğul gibi değiliz, e, arkadaş gibiyiz.
Evet, öyle diyorlar.
Veya biz anne kız gibi değiliz, arkadaş gibiyiz. Olmaz.
Ve yine ipin ucu kaçıyor.
Olmaz tabii. Niye? Onun arkadaşı var. Sen annesin. Annelik görevini yapacaksın sen. Sen de babasın. Babalık vazifeni yapacaksın. Onun arkadaşları var. Ha sen kimi arkadaş edineceğine dikkat et. Arkadaş seçimine dikkat et. Sen o konuda rehberlik yap.
Maalesef anne babalarımızın biraz daha dediğiniz gibi ailede başlıyor ya iş.
E tabi.
Çocuklarımızda, gençlerde bir suç pek göremiyoruz bu anlamda. Örnek neyse, karşı model neyse o çıkıyor ortaya. Değerli hocam, Peygamber Efendimiz aynı zamanda alemlere rahmet olarak göndermiş. Burada da yine merhamet e, simgelenmiş oluyor. Ve yine mümin şudur ki elinden ve dilinden kimse zarar gelmeyen kimse. Çok abid olan değil, ibadetini yapacak, onu göstermeyecek, onu Allah hesabını soracak.
Tabi tabi.
Ama çevreye karşı dilinden zarar vermeyecek, elinden kimseye zarar vermeyecek dediğiniz o hurmayı taşlayan çocuk misali.
Gelmiyor tabi.
Güzel uyarılar, güzel yönlendirmeler, şefkat, merhamet, başını okşama her şeyi çözüyor Allah'ın izniyle. Değerli hocam, bu dindarlığı zedeleyen dış etkenlerde mideye girenler de önemli midir?
Elbette.
Buna da kısaca toparlayabilir miyiz bununla birlikte?
Hay hay. Yani Müslüman bir kişi yediğine, içtiğine dikkat edecek. Dikkat etmek zorundadır. Ee, Asr-ı Saadet'ten bir örnek vererek toparlayayım.
İnşallah.
Bir gün Hazreti Ebubekir'e radıyallahu anh'a e, hizmetçisi bir bal şerbeti ikram etti. İçecek bir şey yok mu deyince o da hemen bal şerbeti yaptı getirdi. Bismillah dedi Hazreti Ebubekir, hemen bir yudum içti, aklı başına geldi. Bu, bu balı nereden aldın dedi. Evde bal yoktu dedi. Dedi ki ya Ebu Bekir, ben İslam'dan önce, Müslüman olmazdan önce falcıydım. Bugün medyum mu deniliyor?
Evet, bugün medyum deniyor.
Biraz daha modernce.
Hatta biraz daha frekans kuruyorlar öte tarafla.
Fala bakardım. Ve karşılığında para alırdım. Fala bakmıştım, birinin falına bakmıştım. Parası yoktu, sonra verirsin dedim. Geçen gün getirdi, parasını verdi. O parayla gittim, bal aldım. Bu şerbet o.
Bu odur. Eyvah.
Parmağını boğazına sokuyor Ebu Bekir. Affedersiniz, istifra. Hemen istifra ediyor.
Bir yudum dahi olsa haramı almıyor.
Kana karışmasın, kanıma karışmasın diyor. Şimdi e, haram, e, tamam o, o nesne, haram nesne göründüğü gibi durmuyor. Vücuda girince, kana karıştığı zaman e, organlara etki ediyor, göze etki ediyor, kulağa, beyne, akla e, Negatif yönde etki etmeye başlıyor. Sevgili Peygamberimizin e, hadislerine de bakıyoruz. Kişinin yediği haram, içtiği haram, giyindiği haram, bir de elini kaldırıp Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor. Allah bunun duasını nasıl kabul etsin diyor. Duaların reddine bile neden oluyor.
Yani mideye giren haramsa.
Efendim, anne babalar olarak bizlere büyük görevler düşüyor. Ee, geçmişte ecdadımız, annelerimiz, ninelerimiz sabahleyin kocalarını gönderirken evden şöyle derlermiş. Ben açlığa tahammül ederim, susuzluğa tahammül ederim ama haram yemeğe dayanamam, tahammül edemem. Dermiş ki kocasına sakın ha eve haram getirme.
Ne güzel.
Evime haram getirme. Ee, ve çocuklarına helal süt emzirmişler. Besmele ile. Ve bu helal süt emen çocuklar Fatih olmuş, Yavuz olmuş, Kanuni olmuş.
Kurtuluş Savaşı'nda Nene Fatun, Fat, Nene Hatun olmuş, Kara Fatma olmuş.
Evet, Ulubatlı Hasan olmuş.
Oradan olmuş.
Hem kadınlar açısından baktığımızda hem erkekler açısından baktığımızda e, çok önemli değerler yetişmiş. Bu helal lokma neticesinde. İlim, irfan yuvası olan o ailelerden bunlar yetişmiş. E siz helalı, haramı, helal haram hassasiyetini terk ederseniz, aileleri ilim yuvası değil, film yuvası haline getirirseniz, ağlayan çocuğa hemen telefonu verirseniz, tableti verirseniz eline ve en azından bir sofrada beraber olmazsanız bir yemekte, her çocuk kendi odasında, kendi dünyasında ne yaptığını e, haberiniz olmadan bırakırsanız, o zaman beklemeyin.
Sanal alemde bırakırsak kendilerini,
Yavuzlarda, Fatihler'de, Kanuniler'de yetişmiyor. Zembilliler yetişmiyor. Akşemsettinler yetişmiyor. Dolayısıyla e, helal ve haram hassasiyetinin de önemi büyüktür.
tabii şüpheliler de var.
Gençliğin tabii çocukların yetişmesinde, gençlerin yetişmesinde ve ben genç kardeşlerimize e, diyorum ki e, nefsinizin esiri olmayın.
Şüphelilerden de sakınmak gerekiyor.
Yani bu gençlik bir gün bitecek. E, bir gün hem de çok hızlı bir şekilde e, geride kalacak bu yıllarınız. Ve diyorum ki unutmayın, gençlik çağı E, hayırda da ilerlemek için büyük bir fırsattır. Şerde de ilerlemek için gene bir fırsattır. Yani yolunuzu iyi seçin ki bizim şerle işimiz olmaz. Ee, bu gençlik yıllarında aldığımız bilgileri biz ömür boyu kullanacağız.
İnşallah.
İyi bilgiler almak zorundayız. Haramlardan uzak yaşayalım. Rabbimizi unutmayalım. Ona ibadette daim olmaya gayret edelim. Ee, sevgide, saygıda kusur etmeyelim. Büyüklerimizi severek, küçüklerimizi sayarak, koruyarak hayatımızı idame ettirmeye çalışalım. Gönlünüzde, kalbinizde Allah sevgisi, peygamber sevgisi, ana baba sevgisi, vatan sevgisi, bayrak sevgisi hiç eksik olmasın. Değerlerimiz var, bizi biz yapan değerler var. Bu değerlerimize sahip çıkarak yaşayalım. Bugünün gençliği, kendi değerleri var gençlerin.
Evet, maalesef.
Ama genel geçer değerlerimiz var bizim. Sevgi, saygı, güven, paylaşmak, merhamet, umut. Bunlar bizi bazı değerlerimizdir. Adalet değil mi? Ee, sonsuz hürriyet olmaz. Ee, sınırsız hürriyet olmaz. Benim hürriyetimin başladığı yerde seninki bitmeli.
Değil mi? Özgürlük deniliyor maalesef.
Müdahale etmeyeceksin.
Öyle bir şey var.
Ee, dolayısıyla bu değerlerimize de sahip çıkarak yaşamaya çalışalım inşallah diyorum.
İnşallah değerli hocam.
Ben bütün genç kardeşlerimize her birine diyorum ki yolları, bahtları açık olsun diyorum inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz değerli müftüm. Ayağınıza, gönlünüze, dilinize sağlık. İnşallah hayırlı bir iftar programı oldu.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli, kıymetli izleyicilerimiz, Sayın Müftümüzden iftar duası almadan önce ben bir kapanış yapayım inşallah. Sonra da inşallah müftümüzün duasıyla kapatacağız. Kıymetli YouTube kanalımızın izleyicileri, bu programı bize sunmaya, bize bu fırsatı veren e, il müdürümüz, Genç Spor İl Müdürümüz Abdurrahman Şahin Bey'e, Gençlik Hizmetleri Müdürümüz Harun Aydın Bey'e ve Karatay Gençlik Merkezi Müdürümüz Ömer Fatih Koç Bey'e teşekkürlerimizi sunarak inşallah bir başka programda buluşmak dileğiyle sözü Sayın Müftüme bırakıyorum. Buyurun efendim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme leke sumna ve bike amennâ ve aleyke tevekkelna ve ala rizqike eftarna.
Amin.
Ya Rabbel alemin. Senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik.
Ve senin verdiğin rızıklarla oruçlarımızı açıyoruz. Ya Rabbi, tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları kabul eyle.
Amin.
İlahi Ya Rabbi, senden dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler istiyoruz, ihsan eyle, ikram eyle.
Amin.
Bizi, ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.